Arkadaşlar selamünaleyküm herkese. Yeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz. Aslında bu konu hakkında bir açıklama yapmayacaktım, bir konuşma yapmayacaktım. Çünkü bu insanların ismini ağzıma bile almak istemiyorum, yapılan haksızlıklardan dolayı. Ee, ama baktım Yağız kardeşim Legaltopia G T aşağıya bırakırım kanalını. Video çekmiş. Ee, tabii videonun içinde bizden de bahsetmiş sağ olsun. Bunu gördükten sonra ben dedim ki bir açıklama yapalım. Hani insanlar, en azından bizi takip eden insanlar bu, bu konu hakkında bir bilgilensin. Ee, çünkü çok fazla destek olan insan oldu. Ee, öncelikle videonun en başına şunu söyleyeyim. İzleyecek olan e, Sosyal World'ünün adminlerine bu sözüm. E, agalar ben benim amacım kavga çıkartmak vesaire değil. Ayrıca şunu da belirteyim en baştan. Ben bu World'de Sosyal Boykot World'üne attığım bir tane S B'yi kendi cebimden atmadım. Onu da söyleyeyim öncelikle. E, hepsini arkadaşlarımız verdi. E, S S'lerini aldıysam buraya zaten koyarım ama almadım diye hatırlıyorum. E, kendi cebimden bir D L bile harcamadım, onu söyleyeyim. Hepsi bize destek olmak için, sizin yaptığınız kahpeliği, sizin yaptığınız e, haksızlığı savunmak için, bizi savunmak için e, bize yaptıkları desteklerle dört beş tane S B attık. Ayrıca bu dünya daha bu sabah Bu Diamond World'üne linklendi. Neden? Onu da gidip Bu Diamond World'üne link verecek kadar aptal değiliz yani kanka, anlatabiliyor muyum? Onun zaten S S'ini koyarım aga şimdi. Bak buraya Diamond'ların falan fiyatını yazdık. Çünkü taşşak geçiyoruz World'de. Sizin gibi ciddiye alıp e, bu World hakkında S B atmıyoruz, anladınız mı yani? Ben gidiyorum bu Diamond'da S B atıyorum kanka. Siz sosyal boykota gelip adminlerinizi buraya yollayıp işte sosyal world'üne gidin diye, diye spam attırıyorsunuz adminlerinize. Ne ayak ben anlamadım. Taşşak geçmek için açtık burayı. E, baktınız sizin sosyal dünyanızdan daha fazla insan var. İnsanlar buraya gelmeye başladı. Çünkü neden? Burada biz, biz dürüst insanlarız aga, anladın mı yani? Biz S B atmıyoruz diye insanları falan banlayan tipler değiliz. Her şeyi maddiyata bağlayan tipler değiliz. Biz dostluk kazanmaya çalışıyoruz. Oyun oynuyoruz burada. Her şeyi maddiyata bağlayıp aga siz S B atmıyorsanız ben e, sizin aksesinizi alacağım gibi muhabbetler yapmıyoruz kimseye. Onu da baştan belirteyim. İkinci değineceğim konu şu. Agalar şimdi ben konuyu en baştan başlayayım. Ee, Yağız da anlattı zaten ama Polis World'ünde başladık biz. Afeps'in World'ü. Ee, biz o World'e uğraştık. World'ü tutturduk. Ee, o World'de bir olaylar yaşandı. Sonra o World'den K L P World'üne geçtik. Ee, K L P World'ünde de uğraştık. Orayı da tutturduk sayılır. Ee, sonra oradan tekrar polise geldik biz. Poliste bu sefer e, bizim aksesler gitti. Onda Afeps'in yaşadığı bir, bir takım problemler vardı sanırım o, o sebepten. Sonra o World satıldı. Sonra e, nickini ekrana yazdığım arkadaş Sosyal World'ünü satın aldı ve dedi ki kanka bana yardım eder misiniz? Destek olur musunuz? Hani admin olarak sizin işinizi beğeniyorum vesaire. Dedik oluruz, sıkıntı yok. World açıldı agalar. World'ün e, aşağı kısmındaki oyun kısımlarını tamamen ben yaptım. Kendi cebimden yaptım. E, insanlarla kendim ilgilendim. Millete söven, e, ana bacı karıştıran herkesle kendim ilgilendim. İnsanları World'de tutmak için sohbet ettim. Oyunla oynar, oynanırken D L dağıttım insanlara. E, neyse hepsini geçtim. Hadi hepsini siktir ettik. Sıfırdan dizayn yapıldı World ondan sonra. elli beş D L para verildi. E, orada cebimden bir şey çıkmadı. World açıldığında da iki yüz S B atmıştım bu arada ben.
Orada da cebimden para çıkmadı ikinci dizayna geçtiğimizde. İkinci dizayna geçtiğimiz günün akşamı ee, biraz olaylar çatlak vermeye başladı. O da ne oldu? Bize dendi ki, Emir denen arkadaş dedi ki kanka siz e, atmıyorsunuz S B. Dedim ki yani senin için adminlik sadece S B atmak mı? Hani ben destek olmak isterim evet ama arkadaşlar World yönetmek böyle bir şey değil. Ben çok fazla World'da adminlik yaptım. Ben hayatım boyunca bana S B at diye zorlanan bir World'da adminlik yapmadım. Görmedim öyle bir şey yani. Öyle bir muhabbet olması çok saçma geldi. Dedim ki yani ben neden senin World'üne kendi cebimden bir şey atıyorum? Ben bu World'ün yönetimindeyim yani yönetime e, destek oluyorum. E, normalde vermemem gereken ödülleri, prize'ları ben kendi cebimden de zaten veriyorum. Neyse durum böyle olunca akşamüstü bir toplantı yapıldı. yirmi tane admin amına koyayım. Savaş ordusu gibi amına koyayım. yirmi tane admin toplantı yaptık. Bence azalması gerekiyordu adminlerin ki doğru bir karar verildiğini düşünüyorum o konuda da. Ben hala e, World'deki insanlarla kavga etme niyetinde değilim. Birkaç kişi hariç onlara geleceğim. Akşam üzeri bir toplantı yapıldı. Toplantıda konuşuldu, edildi. E, verilen karar, tabii biz bu kararı bir saat sonra öğrendik aksesimiz alındıktan sonra. World'le ilgilenmediğimiz için e, işte Yağızlar olsun, ben olayım, Ege olsun, e, işte Kaan olsun falan bizim aksesleri almışlar. Onun S S'ini şu an koymuşumdur zaten buraya. Bizim aksesler gitmiş, sebep olarak da World'le ilgilenmediğimiz söylenmiş. E, zaten videonun bir dakika geri sararsanız World'le ne kadar ilgilendiğimi e, söyledim. Gece ikilere üçlere kadar World'le ilgileniyorduk. Surk kısmını kontrol altında tutmak için, trolleyen insanları tespit edip banlamak için, insanlara rahatsız edenleri banlamak için, oyun oynamak için dünyanın emeğini verdik oraya. Ki ben açık açık söyleyeyim, o World bizim sayemizde tuttu. Neyse her şeyi siktir ettik arkadaşlar. Oraları da geçtik. <laughs> Böyle bir muhabbet söylendi. Dedi ki siz S B atmıyorsunuz. O yüzden admininizi aldım. Ben böyle bir olayla daha önce karşılaşmadım dediğim gibi. Yani bu dünyanın en saçma olayı. Hiçbir World'de owner adminleri zorla S B attıramaz amına koyayım. Ben senin world'ünü yönetmekle meşgulüm. Sen de o world'e para harcama, harcamak zorundasın. Senin world'üne para harcayacak olan insan ben değilim. O world benim değil. Benim cebime girecek bir şey de yok. Yarın öbür gün sen orayı bir B G L alıp on beş B G L sattığın zaman bana hiçbir faydası yok o attığım S B'ler. Hepsi götüme girmiş olacak. O yüzden biz de atmayı kabul etmedik tabii ki. Neyse yanındaki birkaç arkadaştan bahsedeyim. Ee, isim olarak vermeyeceğim ama arkadaşlar benle bir derdiniz yoksa bu world'ü taşşağını açtığımın da farkındasınız. Kalkıp da oradaki birkaç kişinin gazına gelip bizim hakkımızda nasıl diyeyim yani salak saçma S B'ler atmayın. Yakışmıyor size. Hani daha iki gün önce kanka ne haber kardeşim nasılsın muhabbeti yaptığımız adamlar birilerin gazına gelip oradaki arkadaşlar birilerin gazına gelip S B atmayın bizim hakkımızda. Biz zaten burayı taşşağını açtık. Sizle ilgilendiğimiz vesaire yok. Yok iki gün önce S B atamayan adamlar bugün World'e gelmiş kendi World'lerine dört beş S B atıyorlar günde gibi mal mal muhabbetler de yapmayın. Size yirmi defa açıklamasını yaptık onun. Ee, özel konuştuğumuz zaman Emir'le. Ee, onun açıklaması yapıldı zaten kanka. Cebimden bir D L harcamadığıma Kur'an'a el basarım. Hepsini Ta- sizin de çok iyi tanıdığınız insanlar bize destek olmak için verdi. Bunu da bilin. Ee, yanınıza kimi aldığınıza dikkat edin bundan sonra. Diyeceklerim bu kadar. Haksızlık yapıldığını düşündüğümüz için böyle bir muhabbet çıktı ortaya. Sosyal boykot World'üne de biliyorsunuzdur zaten. Yani olay olduğu gün S B atmamamıza rağmen yirmi beş otuz tane insan vardı burada bize destek veren. Çünkü o world bizim sayemizde tuttu. Açık açık söylüyorum. Biz olmadan da bir bok olmaz orası. Onu da söyleyeyim. Ee, kimseye prim vermek değil amacım. Kimseyle de kavga etmek de değil amacım. Ama yapılan haksızlığın farkındayım. Ee, daha sonra bu arada e, bir geri vites atılıp e, kanka vereyim akseslerinizi, World'ü kıracağınız biliyorum ama vereyim akses isterseniz tekrardan e, sıfırdan başlayalım gibi söylemler de oldu. E, istemedim. Gerek yok. Adamlık bizde kalsın ya aga. Yani ben bir saat önce e, yok aga ben sizle çalışmam, S B atmıyorsunuz deyip de bir saat sonra gel sıfırdan başlayalım her şeyi unutalım muhabbeti yap. Eski sevgilim misin amına? Neyse olaylar bu şekilde. Yağız video attı diye ben de bunu çekeyim dedim. Bir gelişme olursa atarım. Amına koyayım ben Angel of Mercy aldım. Onun videosunu ç- atacaktım kanala. Böyle yarrak kürek olaylarla uğraştık. Neyse onun da videosunu montajlayıp yakında atarım herhalde. E, şimdilik bu kadar. Gelişmeleri takip etmek istiyorsanız Sosyal Boykot World'üne gelebilirsiniz. Ben de buradayım genellikle. Yani taşşağına takılıyoruz kanka. Burayı tutturacak bir amacımız yok zaten. World'e bakar mısın? Çöplük gibi amına koyayım. Yani burada takılıyoruz sadece. Ama otuz kişi oluyor yine, anladın mı yani? Neyse diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın baba. Allah'a emanet. Görüşürüz.